Hepinize selam arkadaşlar. Bugün günlerden salı ve yepyeni bir içerikle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber parti bag yapıyor olacağız. Parti çantamızı açacağız sizlerle birlikte. Biliyorsunuz E A Sports dün getirdi bu içeriği. Benim yılın en sevdiğim paketlerinden bir tanesi. Karışık, e, bazı serilerden bir kart düşecek bize. Bunun yanında da hazırladığım dokuz tane daha paket var. İçlerinde özellikle seksen üç artı paketi ve nadir altın oyuncu paketi. E, belki bir şeyler çıkabilir diyor umuyorum bunlardan. Diğerleri birazcık kötü paketler. Hızlı hızlı açıyor olacağım. İhtimaller beni çok heyecanlandırıyor. Umarım bugün artık gerçekten güzel bir kart açtığımız gün olur. Hemen Premium Mix'lerle başlayalım. Neler gelecek görelim. Artık bir Future Stars veya özel bir kart, kullanabileceğimiz bir kart. Evet, walkout çıkmadı. Ne olursa olsun razıyım. E, Gold, Neymar, Mbappe, her türlü her şey okeyim şu an. Yeter ki artık güzel bir kart açalım. Şöyle milyon coin'e yakın değerde bir kart açalım. Uzun zaman oldu açmayalı. Evet, ilk paketimizden Pedrinho ve diğer görevlere gidecek kartlar geldi. Hızlıca açalım bakalım. Şu altın oyuncu paketini açalım hemen. Neler çıkacak görelim. Sizler de yapmışsınızdır diye tahmin ediyorum. Evet, walkout gelmedi. Umarım sizlere de güzel şeyler çıkmıştır. Benim tahminim bu paketin bu hafta bir kere daha geleceği yönünde arkadaşlar. Genelde E A Sports bu tarz paketleri birkaç günlüğüne getiriyor. Bittikten sonra hemen tekrar getiriyor. E, o yüzden bence takip etmekte fayda var. E, ben özellikle bu paket biter bitmez bir kere daha gelebileceğini düşünüyorum. E, aklınızda bulunsun. Evet, yine walkout'umuz yok. E, geçen sene de bu konsepti yaptılar çünkü. Board geliyor bu arada ama Strakosha gelecek değil mi? Aynen, Strakosha. Başka bu ülkeden oyuncu var mı emin değilim çünkü zaten. Aklınızda bulunsun. E A Sports geçen sene de bu tarz çünkü çok yapmıştı. Parti çantası görevlerini sürekli ard arda getirmişti. Ee, ben yine özellikle birkaç kere bu görevin ard arda gelebileceğini düşünüyorum. Ee, gelirse de ben de hemen yapıyor olacağım. Ee, çünkü bence çok güzel bir konsept. Evet, hemen devam edelim. Şu yetmiş beş artı paketlerimizden açalım. Bakalım neler çıkacak bizim için. Hadi bakalım E A Sports. Artık bugün bize en azından güzel kullanabileceğimiz özel bir kart vereceksin bence. Evet, Bornauw geldi. Tabii bu paketlerden beklemiyorum ama özellikle nadir altın oyuncu paketi, seksen üç artı paketi veya parti beklen zaten kesin çok büyük şeyler bekliyorum. Bakalım. Evet, hemen diğer paketimizi açalım. Şimdi neler geliyor? Evet, yine walkout çıkmadı arkadaşlar. Bakalım, board'umuz da yok. Berghuis. Evet, seksen bir Berghuis. Seni hemen gönderelim. Görevlere gideceksin sen de.
Diğer paketimizi açalım. Jumbo Premium paketi. Reinier görevini yapıyorum arkadaşlar. Şu ana kadar kartı çok beğendim. E, walkout'umuz yine yok. E, çok beğendim gerçekten kartı. Sizler için de bir inceleme videosu hazırlamaya çalışıyorum. Hala seksen yedilik versiyonu alamadım ama çok yakınım. E, vaktiniz varsa bu hafta içi kesinlikle e, Reinier S B C, S B C'sini yapmanızı tavsiye ederim. E, gerçekten e, beni etkileyen bir kart oldu. Özellikle forvete ihtiyacınız varsa e, ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Bedava bir kart için çok çok iyi. Evet, son dört paket. Artık bu dört paketten beklentim iyice yükseldi. Nadir altın paketle başlayalım bakalım. Hadi E A Sports. Artık bize bir walkout ver bakalım. Evet, maalesef. Maalesef yine walkout yok. Evet, board bile çıkmadı. Wow. Sergio Asenjo seksen iki. Seni de kulübümüze alalım. Görevlere göndermek için. Ribery gelmiş. Origi vardı. Hemen seni kontrol edelim. Maalesef ikiniz de hızlı satışa gideceksiniz. Evet, son üç paket. üçü de güzel paketler. Nadir altın, seksen üç artı ve parti paketi. Nadir altınla başlayalım bakalım. Hadi E A Sports. Yeter E A Sports. Maalesef, maalesef bize walkout'u bile çok görüyor E A Sports. Board geldi. Brezilya orta saha. Kim geliyor? Renato Augusto geliyor. seksen üç. Board'un bile en düşüğünü bize layık gördün E A Sports. Teşekkürler. Castells var. Bir board daha. Evet, çok işe yarar bir şey yok onun dışında. Gönderelim sizleri de kulübümüze. Evet, umudumuz son iki pakete kaldı. Hadi bakalım seksen üç artı ve parti çantası. Hadi bakalım seksen üç artı ile başlıyoruz. Evet, hadi E A Sports. Walkout, walkout. Özel bir şey değil. Bayrağı göster bize. İtalya. Orta saha. Aa, Verratti gelecek. Verratti gelecek. Olsun. Yine de walkout. Walkout'un her türlüsüne kabulüm. Walkout görmeyeli bile bayağı oluyor. O yüzden açıkçası buna bile mutlu olacak konumdayım şu an. Hoş geldin kulübe. Seni de bir göreve göndereceğiz. Evet, şimdi Büyük Han geldi. O T V serisi olabilir. Kural tanımazlar olabilir. Road to the Finals, Şampiyonlar Ligi grup aşaması, Freeze, Headliners, Future Stars. İnanılmaz ihtimaller var. Benim gönlüm Road to the Finals veya Headliners'tan yana. Çünkü o kartlar not arttırması yapabiliyor. Hadi E A Sports. Hadi yeter artık E A Sports. Bize güzel bir Şampiyonlar Ligi kartı ver. Headliners geliyor. Headliners. Headliners. İngiliz. Forvet. Kim geliyor? Of. Of. Danny Ings geliyor. Yani Headliners Headliners çıkmasına çok sevindim açıkçası. İstiyordum Headliners. Headliners veya Şampiyonlar Ligi serisi bence içlerinde en iyisi ama bu herhalde olabilecek en kötü Headliners'lardan birisiydi. Yani çok da istediğimizi bulamadık. Bakıyorum şöyle üç yıldız yetenek, dört yıldız zayıf ayak.
Ah, yetmiş yedi dayanıklılık var. Trait olarak, özellik olarak hiçbir şey yok. Yani benim için tabii ki hüsran oldu. Headliners veya Road to the Finals derken bu Headliners'ı kastetmemiştim. Bir dahakine daha spesifik söyleyeceğim E A Sports hangi kartı istediğimi. Belki bunu söylersem artık bana bir şekilde o kartı verirsin umarım. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar videoyu. Yorumlarda bana siz açtıysanız neler çıktığını yazarsanız çok sevinirim. Umarım sizlere benden çok daha iyi kartlar çıkmıştır. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere diyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.